Evet, merhabalar. Bugünkü konuğum Skoda Kamiq Eylül 2025 kampanyalı fiyatlarına şöyle bir bakış atacağız. Skoda Kamiq Elite 1.0 TSI 115 beygir 1 milyon 897 bin 400 liralık liste fiyatına karşılık 15 Eylül'e kadar 1 milyon 699 bin lira satılıyor. Burada 198 bin 400 liralık bir indirimle başlıyor. Liste fiyatına göre indirimin en büyük olduğu modelse Premium 1.0 TSI modeli. Liste fiyatında 2 milyon 194 bin 900 lirayı gördüğümüz araç 15 Eylül'e kadar 1 milyon 863 bin 400 liraya satılıyor. Burada da 331 bin 500 liralık indirim söz konusu ki burada biraz daha bayi pazarlığıyla 1 milyon 850 bin liranın altına çekebildiğimiz fiyatı hatırlatmam lazım. Genel anlamda fiyat listesinden 20 bin, 30 bin, bayisine göre 40 bin lira seviyesinde fiyat kırabiliyor bayiler. 1.5 litre Kamiq'lere geldiğimizde Premium 1.5 150 beygir DSG 2 milyon 314 bin 900 lira yerine 2 milyon 21 bin 300 liraya satılıyor. Burada da 293 bin 600 liralık indirim var. Serinin zirvesi Monte Carlo modeline geldiğimizde 1.5 TSI 150 beygir DSG 2 milyon 619 bin 900 liradan 2 milyon 313 bin liraya iniyor. Burada da 306 bin 900 liralık indirim söz konusu. Skoda Kamiq ile ilgili sizin de bayilerden aldığınız pazarlıklı fiyatlar varsa yorumlara yazarsanız herkes bu konu hakkında bilgi sahibi olmuş olur. Böylelikle fiyat anlamında Eylül 2025'te Kamiq fiyatları da bu videonun altında herkes tarafından görülmüş olacaktır. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.